Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Hearthpwn'in yaptığı kart, yani fan-made kart tasarımlara inceleme devam ediyoruz. Bu hafta arkadaşlar şey yapmışlar. Bu en günceli. Birden fazla, en azından iki farklı Hearthstone yılından mekanikler barındıran kartlar tasarlamışlar. Yani işte arkadaşlar buna ne bileyim, örneğin mesela Jade olur değil mi? Jade bir mekanik. Jade işte geçen sene gitti biliyorsunuz. 2018 Nisan'da düştü. Ondan sonra ne bileyim Jade ile Adapt mesela farklı yıllardan. Anlatabildim mi? İşte arkadaşlar işte Lifesteal Rush, Zilliax mesela buna uygun bir örnek. Anlatabildim mi? Böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar 8 tane finalist var. Bu sefer bayağı güzel yapmışlar kartları. Ben iki kartı bayağı beğendim. Bakalım. Arkadaşlar ilk kartımız Ogre Dino-Magi. 3 manaya 4'e 2. Battle Cry Adapt. Bu bir Ogre mantığı vardır hatırlarsınız. %50 yanlış yere saldırtır. Hatta şu an bir tane onun avantajlı versiyonu var. Moshog Announcer var. Ona saldırılırken %50 olasılıkla başka yere saldırıyorsunuz. Ama bu Ogre'ların normal versiyonu şeydir. Kendisi %50 olasılıkla hata yapar arkadaşlar. Şimdi tabii 3 manaya 4'e 2 Adapt çok güçlü biliyorsunuz. Oyunu düşünürseniz arkadaşlar 3 manaya 2'ye 2 Adapt var. Kart çok iyi bir kart değil ama yani 3 mana 2'ye 3 bir Adapt bile olsa, 3'e 2 Adapt bile olsa güçlü olur. Dolayısıyla 3 mana 4'e 2 Adapt çok iyi. Fakat arkadaşlar %50 olasılıkla yanlış adaptation'ı seçiyor. İşte bu %50 Ogre şeyiyle, mekaniğiyle Adapt'i bir araya getirmiş. Bence güzel. Belki 3'e 2 olabilirdi. Çünkü arkadaşlar 3 mana 4'e 2 fena değil. Yani bir de %50 olasılıkla doğru adapt aldığı zaman biraz güçlü yani. 3 mana 4'e 2 adapt çok güçlü. %50 olasılıkla yanlış seçiyor. Arkadaşlar yanlış adapt tamam. Pek mana almayan adaptler var ama yani sizin istediğiniz adapt seçmiyor ya. Yine de yani yine hala işe yarar bir şey seçmiyor. Mesela siz iki tane birebir ver seçersiniz. Onun yerine gider artı bir artı bir alır. Yine iyi olabilir. Kötü dizayn değil. 3'e 2 olsa ben daha beğenirdim ama 4'e 2 de olmaz demiyorum. Fena kart değil. Bir sonraki kartımız arkadaşlar 2 mana 3'e 2. Bu sefer C'Thun'la Adapt'i bir araya getirmişler. 2 mana 3'e 2 C'Thun'unuzu adapt ediyorsunuz. Biliyorsunuz standart C'Thun'da olduğu gibi arkadaşlar nerede olursa olsun yani elinizde, destenizde değil mi? Her şekilde adapt ediyor.
Arkadaşlar fena değil. Ne bileyim. Tabii arkadaşlar kutunla şey bulabilirsiniz mesela. Hedeflenemez bulursanız çok çok iyi olur. Zaten arkadaşlar kutun kartlarının standart dizaynı biliyorsunuz. Hepsi arenada yasaklıdır. Hani bunu da önce öyle incelememiz lazım. Arenada yasaklı. Zaten atakları defansları düzgün olur. Hatırlıyorsunuz kutun kartlarının. Düzgün bir kart yani. Mantıklı yapılmış yani. Sonra arkadaşlar Neutral Hero kartı var. Enteresan bir şekilde. Oyunda henüz yok sanıyorum Neutral Hero kartı. Yani Major Domo Execute öldüğü zaman size Ragnaros veriyor falan ama evet arkadaşlar, Elise Quest Chaser, Quest kovalayıcı. 5 manaya açılıyor. 5 armor veriyor. Oyuna geldim 3 kart çektiriyor. Şimdi bu arkadaşlar şurada şöyle bir problem var. 5 manaya zaten oyunda 3 kart çektiren kartlar var değil mi? Bakın Devour Mind, Nourish'in eski hali. Yani 5 manaya 3 kart çekmek zaten bayağı iyi. Yani düzgün bir şey arkadaşlar. Üzerine bakın 5 armor var. Bir de şimdi Hero Power'ına da bakacağız. Burada bir problem var. Anlatabiliyor muyum? Böyle olmaz. Yani çünkü 6 mana olsaydı yine düşünülebilirdi bence. Ama 5 manayken fazla iyi. Çünkü zaten arkadaşlar oyunda yani düşün mesela Sprint 7 manaya 4 kart çektiriyor. 5 mana 3 kart çektiren veya ona benzer şeyler yapan işte Cabalist falan gibi kartlar var. 3 manaya da 2 kart çekiliyor. Şimdi ben 5 mana nasıl oluyor da hem 3 kartımı çekiyorum. Normal yapabileceğim şeyin maksimum yap. Üzerine 5 armor alıyorum. Üzerine bir de hero power'ım değişiyor. Fazla. Bu kart en az 6. Büyük ihtimalle 7 mana olması lazım. Şimdi hero power'ına bakalım gelin. Arkadaşlar hero power'ı şu. Sıfıra bir quest discover ettiriyor size. Sonra yeni bir hero power veriyor size. Hero power bir mana alıyor. Sonra bir manaya basıyorsunuz, bir tane daha hero power veriyor. 2 manaya bir daha hero power veriyor. 3 manaya bir daha hero power veriyor. Quest tamamlıyor. Yani arkadaşlar bayağı bayağı çılgın yani. Ve tekrar sonra buna dönüyor. Görüyorsunuz şu an zaten burada döngüyü. Şimdi bir de arkadaşlar Get a New Hero Power denilen durum, ben yanlış anlamıyorsam yeni bir Hero Power olduğu için tazeleniyor bir de. Değil mi? Yeni bir Hero Power gelince tazelenecek. Yani arkadaşlar şimdi tam Elise 5 mana, bu iş toplam 6 mana yaptığı için aynı turn'u bitiremezsiniz ama yani bunu açıp bir sonraki tur quest bitirebiliyorsunuz. Düşünsenize Amara falan geldiğini. Arkadaşlar 7. tur, 8. tur açtınız Elise'i. Şunu yaptınız, bunu yaptınız, bunu yaptınız, go dediniz. Tur geldi, bunu yaptınız. Amara geldi, hop kırkım. Bayağı fena.
Baya baya fena. Başka ne quest bitebilir? Şaman'ınki pek bir şey değil. Paladin'inki bitse Galvadon. Warrior'ınki bitse Ragnaros Hero Power'ı. Bence bu kart arkadaşlar pek olmamış. Yani şöyle, ben en başta çok beğenmiştim ama şimdi mana olarak çok problemli. Rahat 7 mana olması lazım bu kartın yani. Yani genel manada güzel. Ve arkadaşlar iki kart çekti ama ilk kartı da güçlü. Bu kartın arkadaşlar problemi az mana olması. Biraz çok mana olması lazım ki işler biraz zor olsun. Yani işte 7 mana olursa arkadaşlar anca 9 mana veya 10 mana olursa önünüzde bir sonraki tur quest anlayıp kullanabilirsiniz. Onun için bence böyle olması lazım. Genel mantığını sevdim ama yok, kart güç seviyesi fazla. Uygun değil bu. Jade Titan arkadaşlar 8 mana 8'e 8. Inspire ettiğimiz zaman Jade çıkartıyor. Jade'leri biliyorsunuz arkadaşlar. Her gelen Jade, ilk gelen Jade birebir olur. Her gelen Jade bir sonrakinden bir fazla olur. Yani bunu açıp arkadaşlar Hero Power basıyorsunuz. Bir tane birebir Jade koyuyor. Tabi o sırada kaçıncı Jade'siniz ona bakar yani. Mesela 4 Jade'iniz varsa 5'e 5 koyacak tabi. Yani şimdi arkadaşlar 8 mana 8 8 zaten çok kötü değil. Hero Power'la Jade koyması da çok mantıksız değil. Ama tabii arkadaşlar bu kartın ne olması lazım? Neutral kart gibi gözüküyor ama aslında bunun Shaman Druid Rogue kart olması lazım. Hani bu vardı ya bir ara arkadaşlar. Hani o 3 klastan birinden kart discover ettiren kartlar vardı. Sadece o 3 klasa çıkardı onlar. Yani 2 mana 1'e 1 vardı işte Paladin Priest, hayır, Paladin Priest değildi. Paladin Warrior Rogue değildi. Hatırlayamam şimdi. Bir tane Mage Priest Warlock vardı, değil mi? Bir tane Druid Shaman Druid Shaman neydi o üçüncüsü? Druid Shaman Rogue vardı. Öbürü de Hunter Paladin Warrior'dı. Şimdi bunun böyle ayarlanmış olması lazım yani arkadaşlar bu açıdan. Fena değil. Çok iyi değil ama bence. Evet, bir sonraki kartımız yine bir C'Thun kartı arkadaşlar. 2 manaya Echo. Birebir Tentacle çıkartıyor. Her çıkarttığında da C'Thun'a artı 1 artı 1 veriyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir problem var. 2 manaya birebir koymak, yani arkadaşlar oyunda 0 manaya birebir var. Tamam, hani Echo'lu olduğu için biraz olması gereken az bir şey yapabilir ama en azından 1'e 2 çıkarması lazım. Yani arkadaşlar 10 manaya 5 tane birebir çıkartmak komik yani biraz. Değil mi?
Yani 4 mana 4 tane birebir çıkartan kart var ve arkadaşlar pek iyi bir kart değil. Tamam yani hani kutun sinerjisini anlıyorum ama olmaz böyle bir şey yani. En az 1'e 2. 2'ye 1 çıkartsa fazla mı iyi olur bilmiyorum. Bence 2'ye 1 de çıkartabilir arkadaşlar. Düşünün mesela Priest'in Squashling'ini. 2 mana 2'ye 1 Echo, 2 de heal diyor. Tamam işte bu da 2 mana 2'ye 1 çıkarsın. Heal'layamasın yerine kutun artı bir artı versin. Olmaz. Çok çok zayıf yani. Fazla güçsüz. 2'ye 1 çıkartabilir bu bence. Self Upgrading Bot. İşte burada arkadaşlar Echo ile Kutun teması bir araya getirilmiş. Burada Inspire ile Jade bir araya getirilmiş. Burada işte nedir bu? Elistene bir araya getirilmiş. Neutral Hero kartıyla Quest mantığı bir araya getirilmiş. Anladım peki. Self Upgrading Bot arkadaşlar 4 mana 3 3 Mech. Battle Cry ve Inspire oyuna geldiğinde ve Hero Power bastığımızda bir Spare Part Discovery diyoruz. Ve onu bunun üstüne atıyoruz arkadaşlar. Spare Part arkadaşlar 7 tane diye hatırlıyorum şu an. Bu işte Goblins vs. Gnomes teması arkadaşlar. Küçük küçük efektler yapan bir manalık spell'ler. İşte artı bir health veren var. Artı bir atak veren var. Freeze eden var. Ki Freeze eden buna çok patlakta, bu da ayrı konu. Taunt veren var. Bir turn stealth veren var. Ele alan var mıydı? Ele alan var, bir de bir şey vardı. Bir vuran yoktu galiba. Tam hatırlayamadım şimdi. Hearthstone Spare Part. 7 diye hatırlıyorum. Bakalım. Oğlum ne oluyor? 7 doğru hatırlıyormuşum. Ha, atak defans değiştirmiyormuş. Okey. Yani arkadaşlar tabii çok çok başarılı değil. Yani açtınız bunu. Üzerine bir tane bir health taktınız. 3'e 4 oldu. Bir sonraki turda yani kart biraz güçsüz. Bence ya 3'e 4 ya 4'e 3 olabilirmiş arkadaşlar. Çünkü bakın şu an açtık bunu. Üzerine ben bunu bir health taktım. 4 mana 3'e 4 inmiş oldum. Bakın. Üzerine bir health taktım. İyi bir tane buldum. Ve 3 mana 3'e 4 inmiş oldum. Bir sonraki tur bir daha Hero Power basıp bir tane daha health takarsam 3'e 5 inmiş olacağım. Değmez yani. Önüne geçirtemez bu. Zor. Ghoulfriend. Burada arkadaşlar çok güzel kelime yapmış. Buna en son bakalım. Ghoulfriend. Fertile Bunny var arkadaşlar. 2 mana 1'e 2 Battle Cry Adapt. Şimdi bence arkadaşlar bu kart bayağı fazla güçlü. Şimdi düşünün. 10 mananız var arkadaşlar. Bunu 1'e 5 yapabiliyorsunuz. Tabi %100 değil. %100 değil. Yani adapt. Ama 1'e 5 olabiliyor arkadaşlar. 1'e 2 Poisonous olabiliyor. 2'ye 3 olabiliyor. 1'e 2 öldüm 2 tane 1'e 1 çıkart olabiliyor. Taunt olabiliyor. Yani bunu 10 manada indiğiniz zaman arkadaşlar 5 tane böyle 1'e 2 indiğiniz zaman atıyorum mesela 2 tane taunt koydunuz ölmemek için. Bir Poisonous, bir 4'e 2, bir de 2'ye 3. Bu nasıl bir değer miktarı arkadaşlar? Böyle bir şey var mı?
Aşırı güçlü yani. Çünkü bakın problem şu. Oyunda 3 mana 2'ye 2 adapt kart var ve bu kadar. Bu namussuz 2 mana 1'e 2 adapt ki arkadaşlar yakın yani. Değil mi? 2'ye 2 ile 1'e 2 arasında bir mana az bile yani. Şimdi bu kart o karttan iyi ve arkadaşlar equal'ı. Yani oyunda normalde olan bir karttan daha iyi. 3 mana 2 2 adapt ile 2 mana 1 2 adapt yarışır arkadaşlar. Hatta 2 mana 1 2 adapt bence daha iyi olur. Üzerine ekosu var. Ne demek lan eko? Bir de arkadaşlar 2 mana. Yani dediğim gibi 5 tane oynanabiliyor. Aşırı güçlü. Bence mesela bunun buraya girmesi bile biraz tuhaf olmuş. Bu da mesela benzer şekilde. Bu da çok çok güçsüz. Bunun seçimi tuhaf olmuş. Şimdi arkadaşlar gelin Ghoulfriend'e bakalım. Ghoulfriend arkadaşlar Spellstone mantığını içeriyor. Girlfriend'e kız arkadaşlar kelime yapılmış. 3 mana 3 4 arkadaşlar. Başka bir klastan kart oynayınca upgrade oluyor. Şimdi göstereyim size. Çok şeker yapmış bence. Suspicious Ghoulfriend arkadaşlar. Şüpheleniyor sizden. Ghoulfriend'iniz. Hani başka klastan kart oynadınız ya, onu aldatıyorsunuz diye. İşte oynandığı zaman Secret Discover ettiriyor. Yani sizin sırrınızı yakalıyor. Bir tane daha başka klastan kart oynarsanız bu sefer ex Ghoulfriend sizi bırakıyor. Hem bir sırrınızı discover ediyor hem de elinize ihanet, betrayal arkadaşlar veriyor bir tane. Çok çok hoş. Bence bu flavor yani arkadaşlar verdiği tat, güç seviyesi hepsi hepsi mükemmel. Bu kart çok güzel yani. Çok hoşuma gitti. Çok şeker olmuş bence. Ben bir de Elise'i beğenmiştim ilk baktığımda ama arkadaşlar Elise OP aşırı güçlü. Hoşuma gitmedi. Tentacle Hatch çok güçsüz. Fertile Bunny çok güçlü. Self Upgrading Board çok güçsüz. Primal Disciple düzgün, Disciple düzgün arkadaşlar. Fakat şöyle problem var. Bu da yani arkadaşlar yani bir 2 mana 2-3 veya 2 mana 3-2 yapıp üzerine minor bir ability koyarak dengeli yapmak da çok kolay bir şey yani. Yani biraz kolaya kaçmak olan, anlatabildim mi? Düşün. 2 mana 2-3 böyle küçük de bir şey yapıyor işte. Al kutunun adapt ediyor. 2 mana 3'e 2 ne bileyim işte bir yaratığa rush verir. Be filan. Tabi burada arkadaşlar yarışmanın koşullarını sağlaması için işte hem adapt hem C'Thun koymuş ama bir şey yapabilirsiniz yani. 2 mana 2 3, 2 mana 3 2 yapıp üzerine ufak ability koymak kolaya kaçmak oluyor. Bence burada olaylar arkadaşlar Ogre Dino Magi ile Ghoulfriend ama bence Ghoulfriend çok net yani. Çok hoş. Bunun kazanması lazım diye düşünüyorum. Dino Magi da 3'e 2 olabilirmiş. Ama güzel kartlar var arkadaşlar bu sefer.
Yeni kartlar tasarladıkça adamlar yorumlara devam edeceğiz. Buradan hiç ilham alınıyor mu diye soruyorsunuz arkadaşlar. Evet, buradan ilham alınıyor. Ben mesela incelediğim bir kartın Shooting Star'ı biliyorsunuz, Mage kartı bir yaratığa bir sağına soluna bir vuruyor ya. Burada bir class tasarlama şey olmuştu. Hunter'a benzer bir class yapmıştı bir arkadaş. Ve değişik değişik kartlar koymuş. Shooting Star'ın aynısı vardı. Bir manaya bir yaratığa ve sağına soluna bir vur diye. Yani ilham alıyor. Tabii kesin ilham aldılar demiyorum. %100 bilmiyorum ama ilham almış olabilirler. Arkadaşlar zaten güzel yapıyorlar. Yani bazı kartlar mantıklı. Arada bakıyorlardır elbette. Böyle. Dediğim gibi adamlar yeni kart çıkardıkça tekrar bakarız. Görüşürüz.